Şimdi musiki okurken Kur'an-ı Kerim okur gibi değil, tecvid istemiyorum sizden. Tamam mı? Bir kıraat istemiyorum. Aleyke ya Habib. Bunlar asla. Aleyke ya Resulallah. Aleyke ya ha. Normal bildiğimiz ha, tamam mı? Bunlar çok önemli. Bunlar çok önemlidir arkadaşlar, tamam mı? Yani asla ve asla Kur'an-ı Kerim okurken tabii ki bu kurallara riayet edeceğiz. Ezan okurken, müezzinlik, imamlık yaparken, cami musikisini icra ederken tabii ki biz bu kurallara riayet ederek okuyacağız. Ama bir ilahi okurken arkadaşlar, Arapça ilahilerin haricinde, biz bunlara şuul diyoruz ya da Arapça ilahi neyse, onların haricinde ki onlarda bile bazen çok fazla Arapça telaffuz edilmesini istemiyorum ben. Daha Türkçe karakterler, tamam mı? Onun için ilahi okurken, icra ederken özellikle arkadaşlar bu kurala riayet edeceğiz, tamam mı? Yani şurada Arapça e, şeyler var ya, telaffuz ettiğimiz kıtamız var. Allah'a şurası al-a aleyke ya. A, normal bildiğimiz Türkçedeki A diyoruz, tamam mı? Aleyke ya Resulallah, aleyke ya Habiballah. Seyreyleyip yandım mah cemaline, Allah Allah. Seyreyleyip yandım mah cemaline. Şimdi demek ki bir ve iki farklı, değil mi? Birincide Allah Allah bölümü de var. İkincide artık üçüncü satıra geçiyoruz diye bize şey yapıyor, yol açıyor. Bir daha okuyorum. Seyreyleyip yandım mah cemaline, Allah Allah. Seyreyleyip yandım mah cemaline. Nur Kundak içinde yatar Muhammed, canımın cananısın ya Muhammed. Tamam. Burada özellikle sizlerden bir isteğim var. Şimdi canımın cananısın. Şurası var ya, bir kelime değil mi burası? Özellikle canımın cananısın. Onu yapmayacağız, tamam mı? Nefes almadan oraya kadar geleceğiz. Çünkü kelimeyi bölemeyiz orada. Cananısın. Böyle bir şey yok. Tamam mı? Nefessiz orada. En başta nefesimizi kuvvetli alacağız. Oraya sonuna kadar geleceğiz, tamam mı? Şimdi nur kundak içinde ile canımın cananı orayı bağlıyoruz. Evet. Nur üç, dört. Nur kundak içinde yatar Muhammed, canımın cananısın. İşte bu. Muhammed. En başa hadi bakalım. Seyreyleyip yandım mah cemali. Görün Seyfullah'ın kastı, sever ol Allah'ın dostu, sever ol Allah'ın dostu. Sorarlarsa niçin mestin, sorarlarsa niçin mestin, Muhammed'in aşkındandır, Muhammed'in aşkındandır. Allah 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 hayyu Allah, Allah Allah kayyum Allah, aleyke ya Bitiriyoruz. Resulallah, aleyke ya Habiballah. Güzel. Arkadaşlar ağzınıza sağlık. Şimdi mesela ileriki derslerimizde bunu yapacağız da örnek göstermek için. Mesela bu üç, üç tane ilahi okuduk. Az çok okumaya çalıştık. Şimdi bu duyguyla nasıl bir besmele çekeriz sabah makamında? Hı? Şimdi öncelikle çok güzel. Arkadaşlar, ilahinin kararına göre hangi kararda, hangi seste bıraktıysak farklı bir sesten girmeyeceğiz besmeleye, tamam mı? Ne okuyorsak, ister müezzinlik, ister imamlık, yani orada tabii imam şey mihraba geçince bunları düşünmeyecek ama o sesi müezzin verecek imama. Öyle değil mi? Müezzin ne yapacak? Sabah makamında atıyorum bir müezzinlik kâmet örneği yapacaksa hemen bir ilahi mırıldanacak. Yani bu ilahileri okuduk.
Karar, bıraktığımız karar sesine göre ne yaptık? Aleyke ya Resulallah. Çek bakalım bir besmele. Bakalım doğru olacak mı?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok güzel oldu değil mi? Gayet güzel. Yani bıraktığımız sesten girmesi bizim için önemli. Tamam mı? Şimdi bunları da çalışacağız. Nasıl bir besmele çekilir? Çok fazla uzatılır mı? Hangi nameler yapıp besmeleyi çekmemiz gerekiyor? Tamam mı? Çok güzel. Ağzınıza sağlık hocam. Şöyle bir besmele çekmeyeceğiz. Genel konuşuyorum. Yani musikiyi Kur'an-ı Kerim'in önüne geçirmeden, tamam mı? Kurallara riayet ederek tecvidi, kıraatı uygulayarak. Yani şu değil. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Böyle geç şey yaparlar. Okurlar. Böyle değil. Mahreç kıraat neyse. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya burada bırakacağız sesi ya da karar sesiyle bırakıp Euzu billahi mineşşeytanirracim. Karar sesinden sonra besmele de sabaha gireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Sadece düz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Düz. Hiçbir makam belirtisi var mı şu anda? Yok. Uşşak da olabilir, rast da olabilir, Hicaz da olabilir, sabah da olabilir değil mi? Özellikle besmele de gidiyordu. Bak. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Çektik düz. Şimdi asıl makam gelecek. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yaptım? Sabah. O himi birazcık uzatabilirim. Çok fazla abartmamak kaydıyla, tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Bu kadar. Çok fazla him. Bu olur mu? Olmaz değil mi? Ne olur? Kuraldan Çıkmış oluruz, tamam mı? Mevlüt gibi olur artık. Bunu yapmayacağız arkadaşlar, tamam mı? Yani biz kâmet veya işte Euzu Besmele çekerken, kâmet okurken, müezzinlik yaparken, imamlık yaparken kendimize göre şöyle bir ses belirleyip, özellikle müezzin arkadaşlar için söylüyorum bunu, ezan okuyan arkadaşlarımız için söylüyorum, kendimize göre bir ses belirleyip, tabi imamı da yormayacak bir ses olacak arkadaşlar. Mesela şimdi bazen ben imamlık yapıyorum, arkadan tiz sesli, çok dik sesli bir müezzin. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber böyle kâmet ediyor. E bunu nasıl namaz kıldıracaksın ya? Böyle bir şey var mı? Yani şimdi ya tecrübeliysen bu sesi alıp aşağıya doğru çekip kendi sesine göre namaz kıldıracaksın ya da <laughs> artık bir oktav altı dediğimiz alt seslerden gireceksin. Yapacak bir şey yok. Onun için burada arkadaşlar müezzinlere çok çok özür dilerim. Önemli iş düşüyor. Hem kendinizi yormayacak bir ses belirleyeceksiniz, hem de özellikle imamı yormayacak arkadaşlar. Tamam mı? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kâmete girdik. Bu ses çok ideal bir ses. Veya sesinizin durumuna göre. Şimdi ben sizi ilerleyen haftalarda sesinizi de dinleyeceğim. Kimin ses, kimin tiz, kimin orta kararda okuduklarını bir burada belirleyeceğiz. Tamam mı? Ona göre müezzinlik yapacağız. Bu orta karar dediğimiz bir ses dediğimiz bir karar ses. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. La ilahe illallah. Bu sesten verdiğiniz zaman imam da rahat eder, değil mi? Peki ilerleyen derslerimizde bunu ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Bir soru soracağım arkadaşlar. Mesela müezzin böyle bir gâmet etti. Tamam mı? Ne makam olursa olsun sabah, uşak, Hicaz, rast neyse. Şimdilik sabah. Peki tekbiri nasıl alacağız sizce? İmam tekbiri nasıl alması gerekiyor? Nasıl olacak? Yani şu mu? Bana doğru ya da yanlış söyleyin. Allahu Ekber. Bu mu? Yanlış diyenler parmak kaldırsın. Yanlış diyenler. Veya Allahu Ekber.
Arkadaşlar ikisi de yanlış. İkisi de yanlış. Tekbirde asla ve asla makam olmaz. İftitah tekbirinde, imamlar için konuşuyorum, asla makamlı bir tekbir almayacağız. Öyle bir alacağız ki derslerde, şimdi ilerleyen derslerde şey yapacağız. Onun da nasıl alınacağını size göstereceğim. Hepimiz biliyoruz. Tam sıkıntı yok ama tekrar etmiş olacağız. Elimizin içi kıbleyi gösterecek. Biraz açık olacak şöyle. Allahu Ekber. Ber hecesiyle artık şurada iki elimiz birleşmiş olacak. Tamam mı? Yani şunu yapmayacağız. Allahu Ekber. Hala el burada. Böyle bir tekbir yok. Tamam mı? Birincisi makamsız olacak. İkincisi de tekbir alırken ellerimizi bağlayacağız. Ber hecesinde. Sonra işte asıl makam Fatiha'da gelecek, tamam mı? Tekbiri düz alacağız ama Fatiha'yı aynı ses tonuyla. Hani işimiz bizim namaz kıldırırken tamamen musiki değil, onu yanlış algılamayın arkadaşlar. Yani tabii ki işin içerisinde huşu olacak. Tamamen kendimizi makama kaptırmayacağız. Ama sesi unutmayacağız. Profesyonellik bunu gerektiriyor. Tekbiri alacağız. Allahu Ekber dedik mi? Sonra Elhamdülillahi Rabbil alemin Errahmanirrahim Maliki yevmiddin İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Hiç aşırıya gittin mi arkadaşlar? Hiç farklı aşırı name yaptın mı? Namaz kıldırırken özellikle aşırıya kaçmayacağız. Basit nameler ama o makamı gösterecek nameler. Tecvidden, kıraatten asla ve asla ödün vermeyeceğiz. Tamam mı? Yani biraz daha seri, ayetlerin bir ikisini bağlayarak, tamam mı? Tamam. Yani hepsini böyle arada Elhamdülillahi Rabbil alemin Errahmanirrahim değil. Bir ikisini bağlayacağız ve daha seri gideceğiz. Bir. İkincisi mesela arkadaşlar, isminiz neydi hocam? Ekrem hocam. Mesela ilerleyen derslerde şunu geçeceğiz. Damet örneklerine başlayacağız müezzin arkadaşlarımız için.
Arkadaşlar ne okuyasak okuyalım. İster ezan, ister kâmet, ister e, aşır, ister sala, ne okuyorsak yani cami musikisiyle alakalı, caminin içerisinde ne varsa onda bir kompozisyon olacak, tamam mı? Bir giriş, bir gelişme ve bir sonuç olacak. Giriş böyle alt seslerden, karar seslerinden başlayacak. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah gelince biraz meyanı tizi hissettireceğiz. Hayyâle selah da eğer ki sesimiz müsaitse, tamam mı? Bu çok önemli. Sesimiz müsaitse ne yapacağız? Birazcık diklere çıkacağız ki gösterelim. Tamam mı? Biraz tizlere. Ama baktık o gün hastayız, sesimiz yetersiz, moralimiz bozuk ola- olabilir. Normal insanız biz yani. O zaman normal rolantide ufacık bir sesimizi gösterip ondan sonra ama yine de giriş gelişme sonucu yapacağız yani. Tamam mı? Onları da göstereceğiz. Yani kendi kafamıza göre bir gamet etmeyeceğiz. O kompozisyona göre bir gamet yapacağız veya Kur'an okuyacağız. Kur'an da aynı şekilde, ezan da aynı şekilde. Ezanda ne yaparız? Hayyâle salâ kadar böyle ufak tefek nameler yaparız. Ama hayyâle salah'ta asıl nameleri gösteririz. Bütün yapacağımız cami musikisiyle alakalı hangi form olursa olsun, form dediğim arkadaşlar ezan, Kur'an, işte saladır, müezzinlik, imamlık, kâmet. Bunların hepsi ayrı bir formdur. Tamam mı? Bu kompozisyon dahilinde yapacağız. Tamam mı arkadaşlar?